Efendim herkese merhabalar. 11 Ocak Pazar günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Bugün gündemimizde şöyle çok yoğun bir gündem yok pazar olması hasebiyle. Tabii ki İran konusu çok önemli. Halep'te bir çatışma ortamı kalmadı, bir mutabakata varıldı. Ama en önemlisi EKOL TV konusunda içeriden çok önemli bir telefon aldım ve dün akşam yayından sonra bana ulaşan ve bu yapının içinde olan biri, tabii ki adı bende gizli, arka planda neler yaşandığını, bu kanalın nasıl kurulduğunu, bütün o kirli ilişkileri tek tek anlattı. Şimdi İran'a, Amerikan başkanının aldığı kararlara, efendim Venezuela'ydı, oydu buydu dünyaya gelmeden önce izin verirseniz bu sıcak konuyla girmek istiyorum. Nihayetinde özel bir haber. Şimdi bana ulaşan ve şahsen de uzaktan tanıdığım, yani şahsen değil ama uzaktan tanıdığım, dolayısıyla hani kim olduğunu bildiğim medya sektöründen bir isim diyeyim size, bu kadar söyleyeyim. Şimdi arka planda bu kanal kurulurken resme nasıl girdiğini, resimdeki tuhaflıkları ne zaman anlamaya başladığını, bu anlattığım dün bu kirli ilişkiler, yani bu kara paranın nasıl aklandığını çok detaylı olarak ve çok çarpıcı olarak anlattı. İnanılmaz isimlerle ilgili iddialar ortaya attı. Tabii ki bunları birer iddia olarak dillendireceğim. Elimde hani bir laf vardı ya, rüşvetin belgesi mi olur? Yani elimde bu elden verilen paraların bir kanıtı yok ama iddialar kaynağıma da güvendiğim için çok önemli. Şimdi biraz filmi başa saralım. Neden bu EKOL TV hikayesi çok önemli? Dün de anlattım. Türkiye'de bir saha temizliği yapılıyor. İktidar içeriye soktuğu kara parayı farklı alanlarda, farklı sektörlerde, özellikle Türkiye FATF'in gri listesine girdikten sonra bir şekilde radardan çıkmak için arka arkaya bir takım eylemler yapmaya başladı. Bir takım bize göre değil, bence Türkiye'de bütün herkese göre çok devasa boyutta, başında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın olduğu bir operasyon furyası, hatta fırtınası başladı ve bu fırtına devam ediyor. İşin içinde medya yöneticileri, uyuşturucu, kara para falan var ama hep onu söylüyorum. Asıl baronlar yok. Şimdi burada ben biraz aslında siyasete, asıl baronlara dair fotoğrafı anlatmaya çalışayım. Şimdi çok enteresan. Emrah Doğru buradaki kilit isim. Emrah Doğru şu anda muhtemelen Çekoslovakya'daymış. Yani Türkiye'den kaçmış. İşin içinde başka isimler de var. Onları tek tek söyleyeceğim. Fakat olayın başlangıcı çok enteresan. Bir şekilde daha önce de anlattım. Bu arkadaş aslında bu kara para aklama düzenine. Fakat mesele sadece kara para da değil. Türkiye'de bu yapılan operasyonların aslında Çok örtülü söylemek durumundayım. Ön tarafta her ne kadar kara para gibi gözükse de arka tarafta atılmaya çalışılan bir adımın, bir hamlenin kökünü kurutmak olarak, tam tabiriyle kökünü kurutmak olarak okuyabileceğimiz bir hamleler serisi. Yani mesele sadece kara paranın girmesi değil, bunun siyaset aygıtında, Türkiye'deki siyaset topografyasında yeni bir şekillenmeye, yeni bir hale dönüşmeye imkan tanıyacak bir finansman sağlama, bir medya gücü oluşturma hamlesi olduğu anlaşılıyor. Ve burada söz konusu isimleri yan yana yazdığımda çok enteresandır ve yani kimliklerine baktığımda, doğum yerleri özellikle, yapının aslında hiç de öyle masum olmadığını, burada çok planlı, yani mevcut Kürt hareketinden bağımsız ama zengin bir yapının Türkiye'de siyaset sahnesini değiştirecek bir hamle yapmaya hazırlandığını ve bunu çok kapsamlı bir şekilde yapmaya hazırlandığını, nihayetinde devletin bunu istihbarat kanallarının anlayarak, okuyarak bu operasyonlar serisini başlattığını görüyorum. Bunu daha sonra çok daha detaylı açacağım. Elimde bu anlamıyla yeterli veri yok. Ama işin en azından bana ulaşan tarafını okumam üzerine anlatmaya çalışayım. Şimdi buradaki mesele şu. Birçok aktör Türkiye'ye farklı kanallardan para sokuyor. Bu aktörler geçmişlerine baktığınızda aslında mesela kumar dünyası. Şimdi Veysel Şahin buradaki asıl finansör. Hala bu arada. Hala kelimesinin altını kalın kalın çiziyorum. Bu Veysel Şahin'in Kıbrıs'ta fotoğrafa nasıl girdiği, bu kara para dünyası, sanal bahis dünyası, bütün bu sistemin içinde Falyalı'nın başında bulunduğu, Türkiye'de siyaset aygıtının ve mafya düzeninin Kıbrıs adasını ne kadar kullanışlı bir arka bahçe olarak gördüğünü, kumar dünyası, oradaki siyasi mekanizmanın satın alınabilirliği ve Kıbrıs'ın dünyanın başka yerlerine erişiminin kolay olması, özellikle İngiltere bağlantısından dolayı, Londra bağlantısından dolayı, Malta bağlantısından dolayı çok kullanışlı bir arazi sunması, bir arka plan sunması. Bu arkadaş Veysel Şahin aslında son derece zeki ve adım adım kendisine o sistem içinde bir yer tutuyor ve bir sistem kuruyor. Şimdi bu sistemi kurduğunda anladığım kadarıyla o tarihlerde vermesi gereken bir pay var. Türkiye'de hemen her sektörde yaklaşık 20-25 yıldır sistemde kendisine yol verilen, önü açılan aktörlerin inşaat olur, turizm olur, aklınıza hangi sektör geliyorsa bir pay vermesi gerekiyor. Bunu 17-25 kayıtlarında hatırlarsınız. Yani işte geldi, şu kadar verdi, o kadar veremem dedi. Verecek. Alma o parayı, verecek. Lafını unutmayın. Veya o kupon araziler benim bilgim dışında nasıl fırça attığını Erdoğan'ın unutmayın. Burada Veysel Şahin'in dönen paranın miktarını tabii ki biliyorlar ve bu parayı bir şekliyle vermiyor. Vermesi gereken payı yeteri oranda vermiyor. Vermediği için de bileti kesiliyor. Arkasından babasının cenazesi taziyeleri kabul ediyor. Polis geliyor, hakkınızda soruşturma var, alıyorlar, tutuklanıyor. Şimdi örgüt kurmak, yasa dışı bahis suçlamalarından 10 küsür yıl ceza alıyor. Fakat çok enteresan, Nisan 2018'de avukatı kim bu arada? Profesör Ersan Şen. Bakırköy 14. Ağır Ceza Mahkemesi'ne. Mahkeme saat 17.01'de tahliye kararı veriyor. O ve 3 sanık hakkında. Şimdi karar UYAP'a yükleniyor. UYAP'a yüklendiği anda Büyükçekmece Nöbetçi Cumhuriyet Savcısı ve Nöbetçi Cumhuriyet Savcısı Bakırköy'deki olaya uyanıyor ve derhal itiraz ediyorlar. Bu arada diğerlerinin, yani Veysel Şahin'in diğer adamlarının tahliye işlemleri gerçekleşiyor. Bunun işlemleri geciktiği için ve karara itiraz edildiği için kapıdan dönüyor resmen. Bakın direkten dönüyor. Fakat burada paralar gitmiş gelmiş, HSK soruşturma başlatıyor, kıyamet kopuyor. HSK birinci dairesi bu kararla ilgili müfettişler görevlendiriyor. Şimdi 2 Mart'ta bu olay gerçekleşiyor ya, peşini bırakmıyor. Deliler gibi paralar gidip geliyor bu arada. Nisan 2023'te bu kez artık Ankara'da ne olduysa orada da zaten devreye Emrah Doğru giriyor. Yani bir adliye muhabiri. İşin içinde kim var? Çok enteresan. AK Partili bazı siyasiler var. Bunlar öyle bir para alıyorlar ki işi, yani olay patladığı için HSK üzerinden öyle bir hale getiriyorlar ki koşullu salıverme ve infaz hesaplama sistemini devreye sokarak yeniden yargılama yoluyla değil bakın. Yani hukuktaki o açığı bulmuyorlar. Bunun yerine infaz kanunu işleterek adamı tahliye ediyorlar. Abi herif anında uçuyor. Bir daha bulana aşk olsun. Fakat bizim EKOL TV macerası burada başlıyor. Mübariz Mansimov'la Veysel Şahin'in bir tanıklığı var, bir tanışıklığı var ve diyor ki ya diyor Emrah Doğru'ya ben bir kanal kuracağım. Büyük operasyon çekti, benim hayatımı kurtardı neyse. Ve bir şekilde ben bunun sahibi gözükürsem başı belaya girer, biz bunu yapamayız. RTÜK var, o var, bu var. Mübariz diyor ki tamam, Mübariz de parayı alıyor bu arada anladığım kadarıyla. Olay bir anda güzelleşmeye başlıyor. Şöyle ki 2 Ağustos 2023 tarihinde EKOL TV bir AŞ olarak Bahçelievler'de bir apartman dairesinde bir üniversite öğrencisi Ilgın Sinanoğlu tarafından 50.000 TL sermaye ile kuruluyor. Bakın 50.000 TL sermaye ile kuruluyor.
Bir röportaj veriyor hatta, diyor ki ya diyor biz diyor 50 bin lirayla kurduk büyük büyük umutlarla ama diyor çok hızlı büyüyeceğiz bilmem ne olacağız falan. Allah Allah, 12 gün sonra şirket merkezini Sarıyer'e taşıyor ve sermaye bir anda 30 milyon 50 bin TL'ye çıkıyor. 30 milyon para koyuyorlar içeriye. Ardından Turgay Ciner'in Küçükçekmece'de stüdyoları var. Dev Habertürk stüdyoları. Oraya taşınıyor. Şimdi Allah Allah ne oluyor falan diyorsun. 2 Nisan 2024. Genel Yayın Yönetmeni Emrah Doğru bu şekilde duyuruluyor. Oysa değil. Yönetim Kurulu Başkanı seçiliyor. Bakın bir gazeteci, bir muhabir, adliye muhabiri Yönetim Kurulu Başkanı seçiliyor. Milyonlarca lira sermayesi olan bir yere. Şimdi bakın Mübariz Mansimov bu resmi veriyor ya. Mübariz Mansimov bu resmi verdikten sonra Aliyev arıyor Türkiye'yi. Diyor ki ya bizim orada Haber Global var. Bizim sermayemiz. Arkada Sokar var, o var, bu var. Bu herif bizim düşmanımız. Mübariz sonradan Gurbanoğlu soyadını aldı. Mübariz bizim düşmanımız. Buna siz medya mı kurduruyorsunuz? Fahrettin Altun İletişim Başkanı devreye giriyor ve sıkıştırıyorlar. Sıkıştırınca Mübariz diyor ki ben diyor alakam yok. Ben yanlış biliniyor diyor. Resimden çıkıyor. Resimden çıkınca arkasından bu Şebnem Eriş, İpek Kırataş, Ilgın Sinanoğlu bunlar düzenli olarak Kıbrıs'a gidiyorlar. Özel uçaklarla. Bakın Kıbrıs'a. Kıbrıs'ta bir şekilde ne görüşmesi, ne taşıyorlar bilmiyorum, ne getiriyorlar. Emrah Doğru da operasyon içinde. 4 kişiden bahsediyorum. Bu düzenli seyahatlerde bir şekilde her salı günü binaya, EKOL TV binasına bir kamyonet yanaşıyor. Koliler taşınıyor odasına Emrah Doğru'nun. Emrah Doğru bu paraları almaya başlıyor ya. İnanılmaz bir lüks, inanılmaz bir rahatlık ve sürekli yargı ve emniyet bürokrasisinde, güvenlik bürokrasisinde en ufak bir atama olduğunda mutlaka ziyaretlere gidiliyor. Büyük hediyeler, hediyeler alınıyor, hediyeler veriliyor, pahalı hediyeler. Hatta şöyle söyleyeyim, İstanbul Valisi ziyarete geliyor kanalı, medyayı ziyaret çerçevesinde geziyorum diyor. O ziyaretlerin birinde içeri gelip yapıyı görünce, aynen anlatıyorum size. İşte efendim yemek sofrası hazırladık, yemek yiyelim. Vali diyor ki tedirgin oluyor. Yüzü değişiyor adamın. Ulan burada bir boklar dönüyor anladığım kadarıyla. Ve apar topar bir bardak çay içip kalkıp gidiyor. Kendisi yalanlayabilir. Ben gitmedim diyebilir, görüntüsü var. Akın Gürlek, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı, düzenli olarak ziyaret ediyor. Bir fotoğrafı var sadece. Bir görüntüsü var. Kapıda Emrah Doğru kendisini karşılıyor. Adım adım içeri giriyor, stüdyoları geziyor. İçeride de karşılıklı hediyeler takdim ediliyor, alınıyor, veriliyor. Şimdi Bir isim daha. Ülkü Ocakları Genel Başkanı. Allah Allah. Kim bakıyorum? Ahmet Yiğit Yıldırım. Bu hani bitirim bir arkadaş var ya, her yerde böyle asıyor, kesiyor, bilmem ne yapıyor. Ahmet Yiğit Yıldırım Emrah Doğru'nun kankası. Düzenli olarak ziyarete geliyor. Niye fiziken arabasıyla ziyarete geliyor? Niye şoför sürekli yukarı çıkıp koliler taşıyor aşağıya her ziyarette? Acaba Sinan Ateş cinayetinde içeride yatan bir takım tetikçiler susma payı olarak istedikleri paralar karşılamadığı için, bu açığı da bildiği için Emrah Doğru acaba ben hallederim demiş olabilir mi? Ben hallederim, kaç liraysa veririz abi, sıkıntı yok demiş olabilir mi? Bu paralar Emrah Doğru, yani aslında Veysel Şahin'in sanal bahis parası, kara parası bir şekilde ve Sinan Ateş cinayetinin tetikçilerinin ailelerine susmaları için dağıtılıyor olabilir mi? Sorular soruyorum sadece. Bana gelen enteresan bilgiler. Tarih 6 Eylül 2023. Sivas'ta yerel medya bir haber yazıyor. Haber şu. Diyor ki bizim Sivas'ta bir kanal var ya, Haber 58. Haber 58 Ersan Şen adında bir avukata satıldı. Allah Allah. Ersan Şen kim? Veysel Şahin'in avukatı. Tarih ne? 6 Eylül 2023. Peki Veysel Şahin ne zaman serbest kaldı? İlk önce operasyon çektiler, hatırlayın. 2 Mart 2023'te mahkeme tahliye kararı verdi, çıkamadı. Nisan 2023'te infaz hukuku düzenlemesiyle çıktı. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Sen bir kanalı bir günde alamazsın. Yani kanalı satın almaya karar vermiş. Ersan Şen'i Sivas'a yollamış. Oradaki ağı iyi tanıyor. Ve Ersan Şen kanalı aldığında 6 Eylül 2023'te çok net bir şekilde diyor ki yeni kanalın adı EKOL TV olacak. Güzel. Şimdi bir frekansımız var mı? Var. Peki Ankara'da, Ankara bürokrasisinde özellikle diyorum RTÜK'te sizin bu işleri halletmeniz lazım. RTÜK Başkanı kim? Ebubekir Şahin. Kim götürüyor işleri? Bu avukat hanımefendi götürüyor. Şimdi bakıyorsun EKOL TV AŞ kuruluyor 2 Ağustos 2023'te. Şimdi eğer sizinizde bir dosya varsa bu dosyadaki AŞ bir şekilde devredebiliyorsunuz. En önemli şey dosyanın temiz olması. Vergi borcu var mı? SGK borcu var mı? Var mı? Var mı? Bakıyorsun. Temiz dosya mı deriz biz. Dosya temiz. Peki bir üniversite öğrencisi, demin bahsetmiştim, Ilgın Sinanoğlu 50 bin TL sermaye ile Bahçelievler'de bunu kuruyor. 14 Ağustos'ta ulan 2 hafta sonra 30 milyon para giriyor. Arkasından Ciner stüdyolarına taşınıyor. Genel kurulu yapılıyor. 2 Nisan 2024'te Emrah Doğru Yönetim Kurulu Başkanı, Ilgın Sinanoğlu Yönetim Kurulu Başkan Vekili, İpek Karataş Yönetim Kurulu üyesi. Ne zamana kadar? 2027 yılına kadar. Dün bana gelen telefonda aslında arka planda yapılan görüşmeler anlatılınca aa oldum. Şimdi EKOL TV operasyon gidiyor ya, bir şekilde medyada kalman gerekiyor ya, Veysel Şahin hala içeriye deli gibi para akıtıyor. Bana verilen bilgi bu. Peki bu para neden bir sponsorluk anlaşmasıymış gibi TYT Türk'e yaratıyor. Şimdi yatıyor. TYT Türk kim? Aa, Arzu Erdem, MHP milletvekili eski. Şimdi bakıyorsun TYT Türk'ün ekranına. Abi TYT Türk ekranında yok yok. Tanıdığımız isimler, bayağı büyük kanal. Devasa paralar harcanıyor. Peki böyle bir reklam var mı? Reklam pastası var mı? Yok. Niye? Ne şekilde? Neden? Bir şekilde buraya para akmaya başladı. Akan paranın miktarı çok büyük bu arada. Yani özetle şunu söylüyorum. İşin içinde MHP'den bahsettim size. Yani Ülkü Ocakları Başkanı Emrah Doğru ilişkisi, Emrah Doğru'nun güvenlik bürokrasi ilişkisi neden yurt dışında oldu? Şu anda operasyon başladı. Arif Çetin apar topar yönetim kurulu elinden çıkartıldı. Ve asıl bombayı söylüyorum. Bu para şu anda TYT Türk'e niye akıyor? Ya çok uzun oldu biliyorum ama şu kadar söyleyeyim. Bu operasyonların arkası gelecek ve neden bu adamlar bu zamana kadar bu operasyonları çekti? Bürokraside kim neden bu paraları aldı? Ne yapılmaya çalışılıyor? Ne yapıldı? Bu kadar yani yapılan operasyonun anlamı ne? Bunların hepsini size yemin ediyorum çok kısa bir zaman içinde görmeye başlayacağız. Öyle yapacağız. Aa, ulan bu buymuş, bu buymuş, bu bundanmış gibi bir fotoğrafla karşı karşıya kalacağız. Yani şu anda hani sadece kara para olarak görüyoruz. İnanın bana başka bir fotoğraf daha var. Efendim şimdi biraz da Türkiye'nin dışına çıkıp bölgede ne olup bitiyor ona bakalım. Öncelikle güneyden başlayalım. Bana göre çok önemli bir gelişme. Yeni bir fotoğraf, yeni bir denklem var. Çok net bir şekilde. Geçen gün de söylemiştim. Bu Halep'in içindeki iki mahallenin, YPG'nin kontrol ettiği iki mahallede günler süren çatışma, anlaşmazlık neyse dün itibarıyla bir kılıçla, o kılıç da ABD-İsrail kılıcı kesildi ve dendi ki siz sınırın, Fırat'ın doğusuna geçiyorsunuz. Dolayısıyla bu bir yeni denklem, yeni bir masa kuruluyor demektir. Burada İsrail tabii ki Dürziler üzerinden, tabii ki Aleviler üzerinden bölgede gene pozisyonlarını başka şekillerde, başka noktalarda tahkim edecektir. Asla ben vazgeçeceğini düşünmüyorum. Ama bundan sonra çok daha net bir fotoğraf, çok daha net bir mutabakat ortada. Zaten bizzat bunu Mazlum Abdi açıkladı. Bu arada çok enteresan, İçeride yapısı gereği, örgütün yapısı gereği mesela asayiş birimi dedikleri YPG'nin kendi ifadesiyle orada bir silahlı unsuru yoktu. Ancak çekilme kararı aldıktan sonra otobüsler dün kurşunlandı biliyorsunuz. Anladığım kadarıyla Ankara'daki güvenlik bürokrasisi de aynı şeyi söylüyor. Yani Kandil, hayır kardeşim kalın çatışın dediği, öbür tarafta Mazlum Abdi'nin tabii ki CENTCOM'un dediği neyse o olur. O şekilde bir karar aldı. İçeride de 2-3 tane intihar eylemi oldu bu arada. Bu çok önemli. Ağır bir bedel. Yani orada kendilerini feda eylemi diyorlar.
İsimleri yayınlandı, fotoğrafları yayınlandı. Hatta açıklamada Mazlum Abdi şehitlere ve ailelerine başsağlığı diledi. Demek ki orada bir sıkıntı oldu ama yeni fotoğraf, yeni denklem çok net bir şekilde artık Fırat'ın doğusunda buraya, siz buraya aitsiniz, burada durun dendiği bir fotoğraf. Bir kayıp mı? Bence değil. Çok net bir şekilde oradaki gücünü, varlığını korumaya devam ediyor. Dolayısıyla Türkiye ne derse desin, Hakan Fidan son dönemde çok net, şahin açıklamalar yapıyor. Her ne kadar Ankara'da diğer siyasi unsurları, mesela Numan Kurtulmuş'a baktığında böyle bir dil görmüyorsun, görmen mümkün değil. Hakan Fidan ısrarla bu dili savunmaya devam ediyor. Daha üstten, daha yani ne diyeyim, oyun kuruculardan biri benim üslubuyla. Ama sahadaki gerçek bunu desteklemiyor. Yani işte çok maksimalist görüşleri var YPG'nin. Bunlar ancak sopadan anlar demeye getiriyor. Hadi indir sopayı, indirebiliyor musun? İndiremiyorsun. Efendim geçelim İran'a. İran çok önemli, uzunca bir süreden beri bir dünyaya verdiği bir fotoğraf var. Şimdi sosyal medya üzerinden okuduğunuzda gelen görüntüler hakikaten korkunç. Yani her yerde bir yangın. Haritalara bakıyorsunuz. Neredeyse her şehrinde büyük bir kalkışma var. Gelen haberlere göre infazlar, onlar bunlar. Peki gerçekten ne oluyor? Ve bu iş gerçekten nereye evrilir? İran tarihinde özellikle son zamanlarda ister yaptırımlarla ister sistem içindeki o oligarşik yapıların corruption'ı çürümesiyle vatandaşların, milyonlarca insanın hakikaten süründüğü berbat bir yönetim halinde ve gerçekten çok sefil vaziyette İran. 2019'da ve 2022'de benzer kalkışmalar oldu ve bir şekilde sönümlendi diyelim. Hani bastırıldı, tabii ki bastırıldı ama hani bir şekilde de devam edemedi, etmedi. Bugün günlerdir yansıyan fotoğraf, binlerce insan gece sokaklarda, İran'ın her yerinde devlet interneti kesiyor, yer yer silahlı müdahale ediyor. Ölü sayısı en az 40 ifadeye göre, binlerce gözaltından bahsediliyor ve Hamaney geri adım atmıyor. Yok kaçtı, yok kaçıyor, rejim gitti. Böyle bir fotoğraf yok. Şimdi ne olacak? Bu çok enteresan. Trump oradan işte pizza şey vardı ya, geçen gün söyledim size. İşte pizzacılardaki satışlar patladı. İnanılmaz sipariş var. Pentagon'da operasyon geliyor. Evet, mesela New York Times'a baktığında, Guardian'a baktığında masada seçenek olarak bunlar özellikle sızdırılıyor. Özellikle bugün baktım New York Times'ta bununla ilgili, yani New York Times'taki analiz tam bir aparat gibi ki artık Batı medyasıyla ilgili herhalde BBC'nin hakkında çıkan ifadeler, Venezuela'daki kullandığı ifadeler, yani Maduro kaçırıldı değil işte yakalandı ifadesi gibi Batı medyası rezil vaziyette. Fakat şimdi Amerika bu imgeyi, bu imajı veriyor. İşte bütün seçenekler masada, vururuz ederiz. Peki sahadaki gerçek olasılık ne? Biraz onları konuşmak istiyorum. Şimdi birincisi, En kısa vadeli bastırma senaryosu. Yani rejim zaten interneti kapattı. İşte bir tek Starlink çalışıyor deniyor. Starlink de çok şaibeli. Ne kadar çalışıyor? Eylemler parça parça sürmeye devam eder ama en az 2 hafta, 3 hafta sonra gene diğerleri gibi 2019-2022 gibi sönümlenir ve yer altına iner. Şimdi bu muhtemel senaryo bence bu. İkincisi, daha da önemlisi, kontrollü reform. Yani rejim bunu tam bir baskı halinde indirmek yerine, ezmek yerine basıncı düşürecek bir takım adımlar atabilir. Ne gibi? Şimdi bu kriz neden çıktı? Döviz krizinden çıktı bu sokak gösterileri. Ekonomide sınırlı bir takım tavizler vermeye başlayabilir. Yani kur rejimine bir makyaj yapar. Bir takım destek paketleri açıklar. Bir takım figürler, siyasi figürler çıkıp Pezeşkiyan gibi, yani kendisi sürekli görünür oldu. İfadesi var. Rejimden önce, devrimden önce ben bu paraya ben ne yapıyordum? Artık alamıyorum. Gerçekten bir sıkıntı var sokakta gibi halk adına konuşan bir figür. Dolayısıyla bir gevşeme fotoğrafı. Yani devletin kırmızı çizgilerini koruduğu ama halka da yumuşama sinyalleri verdiği bir süreç başlayabilir. Yani rejimin mimarisi bozulmaz. Fakat bu sonuçta bir yaraya pansumandır günün sonunda. Siz İran rejimi içindeki o oligarşik yapıyı, simbiyotik ilişkiyi ortadan kaldırmadığınız müddetçe bu önümüzdeki yıllarda, aylarda potansiyel kalkışmalara, benzeş ayaklanmalara, yeni dalgalara imkan tanırsınız. Sadece biraz daha geciktirmiş olursunuz. Yaraya pansuman yapmış olursunuz. Yani bütüncül bir tedavi yöntemi değildir bu. Üçüncüsü ve bence en zoru, tamamen rejimin çöktüğü bir fotoğraf. Yani bu o zaman bakın bütün Türkiye dahil olmak üzere bütün bölgedeki dengeleri değiştirecek boyutta bir şey olur. Şimdi neden? Sokak protestoları, insanlar, siviller gece karanlıkta sokağa çıkıyor ve bir yerleri yakıyor, yıkıyor, eylem yapıyor. Doğru mu? Doğru. Ama yani sistemin omurgasında işleyişi sağlayan, devletin işleyişini sağlayan özellikle iletişim, erişim, petrol, doğalgaz, rafineri, liman, yani bütün o dağıtım ağları, içerideki lojistik ağları toptan topyekün bir eş zamanlı greve kalkışırsa, yani sistemi kitlemeye kalkarlarsa, dolayısıyla büyük şehirlerde, stratejik noktalarda bir takım ele geçirmeler, alan kontrolleri başlarsa, emniyet birimleri içinde emre itaatsizlik veya sokak gösterilerine yeterli müdahalenin yapılmaması, bir şekilde sivil itaatsizlik gibi düşünün, başlarsa ve Üst düzey istifalar, üst düzey kaçışlar. En sembolü bu. Bunlar duyulur, gözükür, ispatlanır, fotoğraflanır, belgelenir ise ya Dışişleri Bakanı Beyrut'a karısının çocuklarını kaçırmış. Fotoğraf var mı? Belge var mı? Henüz yok. İddia var. Dolayısıyla bu bir yandan da Amerika'nın şu anda işte New York Times'ta orada burada bütün opsiyonlar masada ifadesi. Böylesi bir kriz, yani rejimin çökmesi krizi önce neyi getirir? 560 kilometre sınırımız var İran'la. Kasr-ı Şirin Antlaşması'ndan beri Türkiye'nin en eski sınırı, bozulmayan, değişmeyen sınırı. Burada çok ciddi bir göç dalgası olabilir. Birinci tehlike bu. İkincisi, bütün o havzada bizim sınır kapılarımız üzerinden ciddi bir ticaret var. Kamyon ticareti var. Bu aksayabilir, bu sekteye uğrayabilir. Üçüncüsü, doğalgaz anlaşmamız var. Bunlar sıkıntı yaratabilir ama daha önemlisi İran'ın bölgedeki dengesi. Yani bir PJAK, yani PKK'nın İran kolu, bunun kontrolden çıkması Türkiye açısından bir büyük sıkıntı olur diye düşünüyorum. Suriye sahasında, Irak sahasında İran yönetiminin, rejiminin kontrol ettiği askeri unsurlar var. Bunlar çöker. Bu oradaki dengeleri baştan sona değiştirir. Körfez'de aynı şekilde fiyat dalgalanmaları ne olur? Bütün bu bölgede en büyük üreticilerden biri İran. Dolayısıyla fiyatlar nasıl etkilenir? Gelecek olan rejim, hangi rejim, nasıl olacak? Dünyaya entegre, pazarları açılan bir İran kısa, orta, uzun vadede nasıl bir ekonomi yaratır? Kafkasya, Hazar hattında ne olur? Bütün bunlara dikkatlice bakmak gerekiyor. Ama bana göre bu en zor, en mümkün olmayan senaryo. Kim ne derse desin. Kapatmadan bir analiz okumak istiyorum. Çok hoşuma gitti. Trump'la ilgili, Amerika ile ilgili. O da şu. Trump'ın bir öfkesi var. Bu öfkesi yani bütün dünyayı sarsan, küresel ölçekte anlık çıkışları, müdahaleleri, içeride yaptığı operasyonlar, bütün bunlara bu öfkeye sebep olan şey ne? MAGA, Make America Great Again. Yani diyor ki benim artık NATO ile işim yok, ben içeri dönüyorum. Ben artık daha güneye bakıyorum. Ama bir yandan da Amerika'nın beyazlaşması, en büyük tehdit bunu görüyor. Yani bunun en büyük destekçisi içerideki bir takım medya figürlerine baktığınızda Tucker Carlson mesela ısrarla bunu söylüyor. Diyor ki ya Amerika artık beyaz üstünlüğünü kaybediyor. Doğru mu? Doğru. Şimdi zamanında Amerikan tarihinde bu denemeler yapılmış. Yani Amerika'yı beyazlaştıralım. Oysa Amerika göçlerle kurulan bir ülke. Yani Amerika dediğiniz yapı böyle sadece WASP üzerinden White Anglo-Saxon Protestan denen yapıyla yürüyen bir yer değil. Hispaniği var, Afrika Amerikalısı var, Çinlisi var, Japonu var. Dünyanın her yerinden insanlar geliyor göçmen olarak ve oradaki refah düzeninde bir sisteme entegre olup bir şey kurmaya çalışıyor. Şimdi sen 1924'te Amerika'da neydi? Johnson-Reed yasası var. Amerika'yı beyazlaştıralım. Yürümedi. 1960'larda Amerika'ya gelen göçmenlerin %75'i Avrupalı, yani beyaz. 1965'te adamlar bir yasa çıkartıyorlar. Diyorlar ki Hart Celler yasası.
Biz bu kapıyı açalım ve göçmen oranları, Avrupa'dan gelen göçmen oranları %10'lara düşüyor. Şimdi bunun geri dönüşü yok. Sen Hispanikler geliyor artık Amerika'nın her yerinde, her eyaletinde bütün renkleri görebiliyorsun. Renk üzerinden gidelim. Şimdi sen diyorsun ki kardeşim ben bunun bir tehdit olarak görüyorum. Amerika beyazlarındır, siyahların, kahverengilerin olmayacak. Ben bunu değiştireyim. Peki sen bunu yaptığında ne oluyor? Çok basit, sistem çöküyor. Çünkü bu anlattığın, tutup ensesinden dışarı atmaya çalıştığın insanlar en kötü işlerde çalışan adamlar. Gidiyorsun o operasyonları ICE nerede yapıyor? Gidiyor Home Depot'un önünde yapıyor. Home Depot'un önünde adam ne arıyor? Çünkü en ucuz iş gücü orada. Evinde bir şey değiştireceksin. Sen git bakayım Amerika'da bir beyaza evdeki tamiratı yaptır. Banyomu değiştireyim. Kaça patlar? Ama Hispani'yi buldun mu çok ucuza yaptırabiliyorsun. Sen şimdi buna müdahale ediyorsun. Güzel. Yani sen beyaz yapacağım dediğin anda Amerika'yı daha yaşlı, daha kırılgan ve daha küçük bir hale getiriyorsun. Dolayısıyla aslında Trump'ın en büyük düşmanı renk, demografi. Bu demografi sorununu aşması mümkün değil. O kadar güzel bir analiz ki içerideki en büyük sorun bu. Giderek yaşlanan, orta sınıfını eriten, kaybeden, yaşam standartları, yaşamı son derece pahalı olan, ekonomik olarak ciddi anlamda sıkıntıda bir orta sınıf krizi yaşıyor Amerika. Ve Trump bunu aşamayacağını görüyor. Bu agresifliğinin sebebi de bu. Grönland'a dalacağım, Venezuela'nın petrollerine çökeceğim, bilmem ne yapacağım. İçerideki bu demografi tehdidini, bu devasa sorunu aşması mümkün değil. Bunun farkında. Bu yüzden de bu kadar agresif. Efendim bugünlük bu kadar. Pazar gününüz güzel geçsin inşallah. Bakalım önümüzdeki gün, önümüzdeki hafta bize neler getirecek. Herkese hoşça kalın.